Evet, sıra durum sorularında ki, e, öğrencilerimizin aslında birazcık kendilerine göre düşünüp senaryo yazabilecekleri soru tipleri bunlar. O yüzden soru kökünü çok iyi algılamak lazım. Ee, burada oğlunun farklı işlere başvurduğunu ve farklı yerlerde başvuru, başvurduğunu ama şu ana kadar sadece birisiyle görüşme yaptığından bahsetmiş ve şu anda da bir iş teklifinde bulunduğunu söylüyor. Ve bunu kabul et, etmeme konusunda yirmi dört saati var. Siz, e, onun bu iş teklifini düşünürken aslında kabul etmeden önce dikkatli davranması konusunda uyarmanız beklenmektedir. Seçeneklere baktığımız zaman Adana seçeneğinin doğru olduğunu görüyoruz. Ee, bir kez kabul ettiğin zaman artık birkaç gün içinde daha iyi bir iş teklifi alsan bile bu işi etik olarak, e, yapmaya zorunlusun demiş. Bu yüzden üstünde durması gerektiğini vurgulamış. Ee, Balıkesir'e baktığımız zaman minnetini ifade etmen, e, önemlidir diye ifade etmiş. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Ceyhan seçeneğine baktığımızda ise, e, gelecek pozisyonlar için düşünmesi gerektiğini söylüyor işvereninin. Bunu sorgulamasını istemiş. Denizli'ye baktığımızda ise, e, kabul etmeden önce işle ilgili birkaç soru daha sorarak işverene, e, isteğini göstereceksin demiş. Ama bu bir uyarı ifadesi değil. Edirne'ye baktığımızda ise, e, senin için çok iyi bir seçimmiş gibi görünmüyor. E, onlardan diğer işler için, e, senin düşünmelerini istemen gerekir. Bu daha iyi olur diye ifade etmiş. Ama bu işle ilgili bir uyarı olarak alamayız.